Hepinize selam olsun dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox Brookhaven oynuyoruz. Evet, kankalarım var. Başladı. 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 Arkadaşlar video bu kadar, görüşürüz. Başladı. Ha yok, onun videosu bitti. Arkadaşlar ben az önceki videoyu yapamadım. Ee, tabletimin depolaması birazcık dolu. Ee, bu videoya kaç like gelsin? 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 Sordum şu anda bu soruyu. Öğretmenler gibi olur ya. Şu anda baştan baş. Şu anda video baştan başladı. Şu anda video baştan başladı. Şu anda video baştan başladı. Neyse R P yaparım. Neyse, evet duydunuz. Neyse R P. Neyse R P. Çok sakinim ya.
R P ne lan?
Neyse arkadaşlar. <laughs> Evet. Babamın sesinden kusura bakmayın. Adamcağız da ne yapsın? Sırf bir video için hiç konuşmasın mı? Kötü söz söylemesin yeter.
Kerim.
Başka ev olsa, başka ev olsa.
İyi yağıyor, iyi yağıyor.
E sen bilirsin.
Hey. Yeni kalktım ya.
Ama gidecek yerim yok işte. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Eee, bu kim? Kim? Bak. Kim? Aferin oğlum. Söz... Otur oğlum. Sıfır. Bu kim lan? Jenna mı bu? <laughs> Bu kim oğlum? Ana mavi. Dı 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 dı. Dı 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 dı. No on dört. No no on dört. No on dört. Hadi, hadi gelin. Hadi gelin. No on dört. Haydi. Hop, evimiz oluyor. Üf. Tam kıvamında ya. Tam kıvamında. Tam kıvamında. Bak kıvamında. Infected Titan Speakerman. No on dört gelin. No on dört gelin.
Dur. No on dört gelin. No on dört gelin. Bu arada yeni shorts gelin gelebilir belki. Belki gelir. Bel belki gelir. Ee, arkadaşlar belki gelebilir. Her neyse. Ee, yav. Dur. Diğeri nerede? Dur. Diye diğeri diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Heh, geldi. Gelir. Dur lan dur, seni de oda arka yapacağım. Kanka dur, seni de oda arkadaş yapacağım. Heh. Evet. Herkese oda arkadaş yaptım. Kendime oda arkadaş yapamam. Çünkü neden olmasın? Evet, bu bir Titan Speaker ben. Hadi R P. Haydi haydi R P. Haydi R P. Mısır mısır uyuyacağım. Mısır mısır ne? Canınız çekmez inşallah. Neyse devam edelim. Burnumda bir garip konuştum. Burnumu sıkı tutunca. Böyle. Çocuk gibi konuşmak zorundayım çünkü bu yok lan, çocuk kanalı falan değil. Tepki videosu gelsin mi? Tepki videosu gelsin diyenler yorumlara gelsin veya kanka videoyu izliyorsan ee, dur dur dur. Evet, diğer kankamız kaçtı. Nereye kaçtı bu? Nereye kaç? Nereye kaçtı oğlum? Bir yere gitti bu. Nereye gitti? Cidden nereye gitti? Bir yere kayboldu. On this baby sing this teacher, every we the bed of feature, everybody wants to tell your words. Ha. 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 Nasıl, ne demek ist- Aşağıda bir şey vardı. Aşağıda bir şey vardı. Dur, diğeri nerede? Oğlum korkuyorum lan. Oğlum korkmaya başladım. Ne, uyandım neyse. Ee. Dur bakayım nerede? Yok. Kanka bu videoyu izliyorsan tepki videosu gelsin mi yorumlara yaz. Dur bir söyleyeyim ona. Kanka tepki videosu videosu gelsin mi? Kanka tepki videosu gelsin mi? Ne oldu?
Videodayız. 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 Sonra. Videodayız sonra. Banla. Banladım arkadaşlar. İnşallah yazık olmamıştır, üzülmemiştir. Dur o, ge- o gelmemiş ya. Oğlum o niye çıktı ki şu an? Bilmiyorum. Kedi kardeşim no on dört. Bu ne anlatıyor ya? Ne anlatmaya çalışıyorsun? Başkalarının davulunu çalamıyoruz. Yanlış anlamayın. Siz de her şeyi hemen yanlış anlıyorsunuz ya. Dur lan. Evet arkadaşlar. Kanka benim. Bu kamera. Video bitti. Kamera yüz yirmi dört. Diğer, diğer hesabı gitti. Diğer hesabı, diğer, diğer hesabı git. Diğer hesabı gitti. Diğer hesabı gitti. Bunlar kankaymış bu arada. Evet. Anne dondum. Yes. Yes. Yes sir. Yes sir. He? O da videoya başlamış. Bu nasıl olabilir? Hayır. Böyle bir şey mümkün olamaz. Koşmalıydım. Titan kameramanı güçlendirmeliydim. Kimin? Bunu. Bunu. Bunun dedim de yanlış anlamadı. Yanlış anlamayın. Hı. Neyse. Anla. Tövbe estağfurullah. <laughs> O ben bunu okumayayım. Yoksa neyse. Bu arada komik montaj yap yapmayacağım. Çünkü bilmiyorum. Ama komik seslendirme yapabilirim. Kedi kardeşim gelecek. Hı. Bir animasyona bir animas bir anim animasyona ses komik komik seslendirme yapayım. Seslen seslendirme yapayım. Yapı yapayım. Yapayım mı?
Bir animasyona komik seslendirme yapayım mı? Dedim. Oğlum bunlar ne yaşıyor? Cidden bir dakika ya. Karakterleri de aynı. Yap ben beğenirim. Yap ben beğenirim. Tamam. Tamam. Kalp koyayım mı la? Kalp koyayım hadi. Hadi senin için kalp koyuyorum kanka. Senin için. Senin için. Senin için. Senin, senin için. Senin için. Ne yapıyorsun oğlum? Gitsene eve. Dur dur ben seni oda arkadaşı da yapayım. Heh tamam, şimdi gidebilirsin evine. Hadi git. Orası benim evim bu arada. <laughs> Karıştırdıysanız. Arı size kanıt. Karakterim bak Bacon. Bacon. Niye değiştirmiyorsun? Onlar kankam benim. Onlar kankam. Çerver. Evet. Evet. Şu anda Titanlar şehrimize saldırıyordu. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Pardon. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Titanlar şehire saldırıyordu. Bir şeyler yapmalıydık. Bu işi çözmeliydik. Ama nasıl? Bir çözümü var. Takipçinin yanına gideceğim. Beni takip ediyorsanız e, bana arkadaşlık isteği yapın. Belki bir sonraki videoda ben de sizin yanınıza gelirim. Kim bilir. İsmim bu. Dur. Heh. Bu. İstek atacak varsa bu. Benim adım bu. Yusuf Leydo doksan altı. Lan gelin no on dört. Lan gelin no on dört. Neyse. Evet. E, video bitsin mi? Dur ya, daha birazcık yeni başladık gerçi. Kedi or kanka. Kedi or kanka. Kedi R P mi? Kedi R P'si. Orası anlaşıldı zaten. Çok anlaşıldı. Oğlum herkes kedi. Bu ne lan? Herkes kedi. Bıktım. Cat. Bilmeyenler varsa kedinin İngilizcesi cat. Mükemmel İngilizce. Cidden ben böyle İngiliz... Neyse. Du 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 down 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 dance dance. Du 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 down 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 Dur bakayım cat yazınca ne çıkıyor? Cat. Oğlum bu ki... He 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 he. Elime düştün, seni parlatacağım. He he he. Öyle bir akım var artık. Bir zahmet bilin artık her şeyi. Ben mi öğreteceğim size? Yok. Ne? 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 Ne diyorsun oğlum? Bakın karakterime, bu abi. Bu abi. Kuyruk yok. Kuyruk yok. Şimdi ben sana göstereceğim kuyruğu. İnşallah kuyruk çıkıyordur. Dı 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 dı. Yalnız bir de şu kafayı düzeltelim ya. Yellow cat. Yellow cat. Bu arada birisi daha video çekiyor. Onu söyleyeyim. Yellow cat. Aha, en güzel kediyi buldum. Yok ya. Aha, bu oldu. Gel. Ne yok? Ne yok? Cat. Dur bakayım, cat. Kedi hakkında ne çıkacak? Smurf cat or yeter. Smurf cat or yeter. Evet, Smurf Cat'ı bilmeyenler varsa şu anda bilecek. Smurf Cat yani şirin kedi demek. Çizgi filmin ismi Şirinler. Şirin'ini özleyenler like atmasın. Atsın lan, şaka. Videolara çok uğraşmıyorum ama yine de atın. Smurf Smurf Cat Smurf Cat Cat bir. Enemy de du was du stay ve mi ve mi ve mi ve mi ve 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 Şarkı aklımda. Hala aklımda. Çok aklımda. Bu kadar aklımda olmasın. Yeter bir zahmet. Ama bakın ne buldum. Ha böyle. Bakın burada da her şey var. Bakalım şu, şuna mesela. Üf. Yalnız şu dağda gerçekçi, bunu ararım be. Kanka.
Evet arkadaşlar, e, video birazdan bitebilir. Uyarı yapayım dedim. Niye şu anda hızlandırılmış gibi konuşuyorum ben? Hello Neighbor gelsin mi yorumlara yaz, yazmayın. <laughs> Yazın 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 ya yazın ya yazın. Bana ne? Simit var. Simit. Simit en sevmediğim şeydir. Smurf Cat. Smurf Cat. Smurf Cat üç. Smurf Cat. Enemy. Bu cat değil ki. Suratına bak. Surata bak. Oğlum suratını görmüyor mu? Yalnız suratı cidden tatlı ya. Şirinler'de niye böyle karakter yok? Şirinlerin yapımcısı. Diğer karakter fik uzaylı uzaylı çat. Uzaylı cat ne? Uzaylı cat ne cidden? Yoksa kötü düşünmemeliyim. Kötü düşünceleri kapırdım. Bu çocuk ne olacaktı? Hepsi az sonra Cartoon Network ana haberde. Ka- Bunu bir de kaslı halini düşün. <laughs> Bunun, bunun bir de kaslı halini düşün. Bu Deer Cat. Bu Deer Cat. Oğlum o kafayı nereden buldun lan? O kafa ne? Tamam oldu. Smurf Cat böyle bir şey. Bakın arkasında garip bir şey var. Mesela şu ne? Garip bir şey. Ama ne? Umarım kötü bir şey değildir. Yoksa kötü olur. Ne bileyim oğlum. Smurf Cat oldum. Smurf Cat, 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 Smurf Cat oldum. Şarkı söylememeliyim. Yoksa kızarsınız. Ee, durun arkadaşlar. Şimdi hemen geleceğim. Durun hatta neyse. Ee, neyse video bitsin. Neyse. Neyse video. Neyse video sonu. Neyse video sonu. Neyse video sonu. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.